Neredesin?
Buradayım.
Aslı, doğru doğru ayı mı doğurdun?
No. Hayır.
Sana inanmıyorum Aslı. Süslü kokana gibisin. Geziyorsun ortalıkta fırfır. Benim halime bak. Beni obez yaptın yedirip içirip.
Tamam.
Ben uyuyacağım. Bir rahat bırakmadın beni. Alışverişle bozmuşsun kafayı. Of.
Video çekiyorsun. Yeni yatak alayım. Seninle baş ediyorum ben. Eziklerin odasında kalayım. Bu tacı da onlara hediye edeyim.
Aa, aa.
Nasıl?
Aslı aşk olsun, sen kafayı yemişsin ya.
Böyle laflar değil diye öyle olsun zaten.
Aa, üstüme iyilik sağlık, bir uyutmadı beni gelmiş.
Değil.
Bir şey söyleyeceğim Aslı, senin kafan mı karıştı?
Buraya.
Kafayı mı yedin? Gece gece uykun var sen bence. Sarhoş gibi konuşuyorsun. Aa, uyutmadı beni ya. Uyuyayım şurada birazcık. Kız, burada ne işin var ranzanın üstünde?
Burası benim yatağımdır işte sen.
Aa, şimdi şapşallar aşağı yuvarlanacaklar ranzayla birlikte. <laughs> Uyuyayım şurada amuda kalkarak. <laughs>
Artık ben bu eziklerle kalıyorum Kıvılcım.
Kıpş kıpş kıpş.
Kıvılcım artık eziklerle kalacağım ben.
Gene beni uyandırdın. Ne var Aslı?
Eziklerle kalacağım.
Ay kalırsan kal be. Ne meraklıymışsın ya.
Şimdi senin kıyafetini keseceğim bütün.
Aa,
Aldıklarımı keseceğim.
aa, çıldırdı kadın ya. Şş, Aslı iyi misin? Kendine gel. Bir doktor çağırayım. Sen iyi değilsin bence.
Dostlar da ya.
Ben uyuyacağım artık. Yeter, beni bir uyutmadınız. Rahat bırakın beni.
Uyan. Şimdi uyurken saçlarını kesti tamam mı?
Yok artık.
Ne olur?
Aslı ne diyorsun?
Saçının fotoğrafını çekerim de. Pıt.
Aa, aa, saçımı mı kestin?
Al bak. Al. Hayır ben kesmedim. Kapı açıldı.
Kim kesti? Kim kesti?
Kapı açıldı işte. Senin de birisi görünmezdi ama elinde makas vardı. Şuradan alıştı makası.
Ya Aslı rüya mı görüyorsun? Gerçek olmayan şeyler anlatıyorsun bana.
Ya değil.
Saçmalıyorsun sen ya.
Gerçekten.
Kafayı zombilerle bozmuş ya. Ne zombisi, zombi diye bir şey yok gerçek hayatta. Kafayı yemiş, delirmiş bu kadın.
Gerçekten. Gerçekten.
Ay yürü git Aslı. Of, çıldırtacaksın beni ya.
Gerçekten. Fotoğrafa bak. Fotoğrafa bak. Bak. Videosunu istedim.
Ya senin yüzünden 1 kilo verdim ya.
Bak.
Diyetisyene gitmeme gerek kalmadı.
Fotoğraf
Obezdim sayende yakında
delerken fotoğrafını çek.
bir deri bir kemik kalacağım sayende.
İşte fotoğrafı videolara. Doğrudur.
Aa, Gördüm gördüm evet. Photoshop bu Photoshop Allah ya of ya. Of yeter. Efekt yapmış fotoğrafı gelmiş bana gösteriyor bir de utanmadan ya.
Hayır, epey yaptırdım. Benim telefonumda epey yok. Değil mi Sevil teyze?
<laughs> Evet gördüm gördüm.
Gördün mü Sevil teyze?
<laughs> Hiç siz de horul horul uyuyorsunuz kalk be.
Aa, elbiselerimi döktüm. Yarın 400'ün tosesine gideceğiz.
Nereye gideceksiniz?
400'ün tosesine.
Ne?
400'ün şarkı konserine gideceğiz.
O kim ya?
Ama videolarda var ya.
Kim kim? Bir daha söyle.
400'ün şarkı konseri. <laughs>
<laughs> Kim o kim? Hangi şarkıcı?
Ne?
Ne? Çok merak ettim. Sonra bana göster.
Üç kişi tuttu.
Üç Küçük Kukla'nın konseri mi?
Hı hı.
Gösterisi demek istedin herhalde.
Evet.
Aa, Aslı bizi tiyatroya mı getireceksin?
Hayır. Biz kendimiz gideceğiz. Seni götür diyeceğiz.
Ya bana ne, ben de istiyorum.
Aslı götürüyor bizde.
Hay Allah'ım ya.
Seni götür diyormuş Aslı.
Uf, çok sıkıcısınız. O zaman ben uyuyorum. İyi geceler.